Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün konumuz üçgende alan. Derslerimizde bu konuyu işlemiştik. Bugün sorularla konuyu tekrar edeceğiz. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Hemen sorumuzu okuyalım. A B iki tane B C'ye eşit. Aynı zamanda üç tane D B'nin uzunluğuna eşit. E D'nin uzunluğu iki birim, A B'nin uzunluğu on iki birim. Olduğuna göre boyalı şeklin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Hemen soruda verilenleri yerleştiriyorum. İlk önce A B on iki demiş. A B gördüğüm yere on iki yazıyorum. E D iki demiş. Buraya iki dedim. Daha sonra bana böyle bir eşitlik vermiş. Bu eşitlikte A B'nin uzunluğunu biliyorum. Bu B C'yi ve D B'yi bulmak, bulmak için kullanacağım. iki tane B C on ikiye eşit. O zaman B C'nin uzunluğu neye eşittir? altıya eşittir. Aynı zamanda üç çarpı D B de on ikiye eşit. O zaman D B'nin uzunluğu neye eşit olur? dörde eşit olur. Bana boyalı şeklin alanı, yani bütün şeklin alanını istediği için iki tane ayrı üçgenim var. İkisinin birden alanını bulacağım. Önce alan A B C üçgeninin buluyorum. Dik üçgende alanı nasıl buluyorduk? Dik kenarları çarpıp ikiye bölüyoruz. on iki çarpı altı bölü ikiden sadeleştirmelerimi yaparsam on iki çarpı üçten ne geliyor? otuz altı. Daha sonra diğer üçgenimin, yani D B C üçgenimin alanını bulacağım. Bu da dört çarpı altı bölü iki. Sadeleştirdim. Buradan ne geldi? on iki. Bana toplam alanı sorduğu için de otuz altı ile on ikiyi toplarım. Toplam alanım kırk sekiz gelir. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bize bir şekil vermiş. Direkt alan A B C'yi, yani büyük üçgenin alanını istiyor. Bize aslında yolu göstermiş yapmamız gereken şeyi. Bir buradan bir yükseklik çizmiş, bir de buradan yükseklik çizmiş. Demek ki ben A B C üçgenimi iki tane üçgene ayıracağım. Nereden? Bana zaten kopyayı vermiş. Buradan. Burada ilk önce ben A B D üçgenimin alanını bulacağım. Nasıl buluyorum? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani altı çarpı iki bölü ikiden ne geldi? altı. Daha sonra da A D C üçgenimin alanını bulacağım. Burada da taban, o tabanı <clears throat> indirdiğim yükseklik bölü iki.
Yine sadeleştirdim. Cevabım ne gelir? on altı. Bize bütün alanı sorduğu için on altı ile altıyı toplarım. yirmi iki gelmesi gerekir. Diğer sorumuza geçtik. Yukarıdaki şekilde A B C üçgeninde A D C D'ye dik. Baktım A D C D'ye dik. A C B H'ye, A C B H'ye dik. B H dokuz, A D on iki, B C on beş santim olduğuna göre A C'nin uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi burada taban vermiş. Şurası bir tabanım. Bu tabana indirilen bir yükseklik vermiş. Aynı zamanda buranın bir tabanını soruyor. Buna ait yüksekliği vermiş. Burada direkt aklıma ne gelecek? Alan gelecek. İlk önce ben A B C üçgenimin alanını kırmızıyla çizdim. on iki çarpı on beş bölü ikiden bulurum. Sadeleştirdim. Bütün alanım doksan. Aynı zamanda alanı ben A C'nin uzunluğu çarpı A C'ye indirdiğim yükseklik bölü ikiden de bulabilirim. Şimdi bu ifadeyi çözmeye çalışacağım. iki burada bölüm durumunda, o zaman A C çarpı dokuz neye eşit olmalı? yüz seksene. Buraya ne olarak geçti? Çarpma olarak. Bu çarpma işlemiydi. Bu tarafa bölme olarak geçer. O zaman A C yüz seksen bölü dokuzdan ne gelir? yirmi gelmesi gerekir. Yani biz aslında üçgende alan bulurken sadece bir taban, bir yükseklik kullanmıyoruz. Her köşeden indirdiğim yüksekliği kullanarak ona ait tabanla çarpıyorum ve alanını hesaplayabiliyorum. Şimdi burada buna baktık. Şey, e, üçgenler iç, üçgenler içlerinde yazan renkteki boya ile boyanacaktır. En çok hangi renk boyaya ihtiyaç vardır? Aslında bana neyi soruyor? Alanı en büyük olan üçgeni soruyor. Ne yapacağım? Teker teker hesaplayacağım. Sarıyla başlayalım. Sarı için o zaman sarı bir kalem açalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört. Burası dört birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. O zaman dört, sanırım sarı çok belli olmuyor. Rengimi hemen değiştiriyorum. dört çarpı altı bölü ikiden yine sadeleştirmelerimi yaptım. Sarı bölgem on iki birim. Pembe bölgeme bakalım.
Bunu da kırmızı ile yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim. Burası zaten, şu kısmı zaten altı birim saymıştık. O zaman pembe bölgenin alanı altı çarpı dokuz bölü ikiden. Yine sadeleştirmemi yaptım. Kaç geldi? yirmi yedi. Şimdi beyaz bölgemin alanına bakacağım. Beyazı da bu renkle yapalım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim burası. bir, iki, üç birim burası. altı çarpı üç bölü ikiden kaç geldi? dokuz. Sonra turuncu bölgemi seçeceğim. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. bir, iki, üç, dört birim. yedi çarpı dört bölü ikiden sadeleştirmemi yaptım. Ne geldi? on dört. Baktığımda sarı bölge için on iki, pembe bölge için yirmi yedi, beyaz bölge için dokuz, turuncu bölge için de on dört buldum. Bana en çok boyayı, yani alanı en büyük olanı sorduğu için cevabım ne olması gerekiyor? Pembe olması gerekiyor. Diğer sorumuza geçiyoruz. Dik üçgen şeklinde bir oyun bölgesinin, bölgesinin alanı otuz altı santimetre karedir. Hemen bir tane dik üçgen şeklinde bir bölge çizdim. Bunun alanı, yani kapladığı neymiş? otuz altıymış. Bu alanın dik kenarlarından biri altı santim ise diğer kenarı kaçtır diye soruyor. Dik üçgende alan hesaplarken dik kenarlarını çarpıp ikiye bölüyorum. Burada sadeleştirdim. Yani aslında üç x eşittir otuz altı. Bu üç çarpı x demekti. X de buradan ne gelmesi gerekiyor? on iki gelmesi gerekiyor. A B C'de A B kenarının uzunluğu sekiz birim. C D kenarının uzunluğu altı birim ise üçgenin alanı nedir? Bu nasıl bir üçgen? Geniş açılı üçgen. Nasıl anladım? A B'ye ait olan yükseklik nerede? Dışarıda. O zaman bunun alanını bulurken A B kenarım çarpı A B'nin uzantısına indirdiğim yükseklik altı bölü iki şeklinde yaparım. kırk sekiz bölü ikiden cevabım ne gelir? yirmi dört gelmesi gerekir. Diğer soruya geçtim.
Yukarıda verilen iki üçgenin alanlarının oranı aşağıdakilerden hangisidir? Baktım üçgenlerime, ikisi de dik üçgen. Önce A B C üçgenimin alanını hesaplarım. Dik kenarlarını çarpıp ikiye böleceğim. altmış. Daha sonra D E F üçgenimin alanını hesaplarım. Özür dilerim. Hemen siliyorum. Yine sadeleştirme yapıyorum. üç, üç ile on beşi çarptım. kırk beş. Alanlarını oranladığım zaman istersem A B C üçgeninin D E F üçgenine oranı derim. Bu da altmış bölü kırk beş. Oran yazarken hep en sade halini yazmam gerekiyor. Bu ikisini on beş ile sadeleştirebilirim. O zaman ne gelir? dört bölü üç. Yani cevabım Ceyhan gelmesi gerekiyor. Yandaki A B C üçgeninde B H A C'ye dikmiş. A H on, H C altı, altı, A B C üçgenin alanı elli altı ise B H kaçtır diyor. Bana bütün alanı vermiş. O zaman kenarı bütün olarak düşüneceğim. Yani on altı. on altı ile buraya indirdiğim yükseklik olan x'i çarpıp ikiye bölersem ne elde ederim? elli altı elde ederim. Şimdi burada ben iki ile on altıyı sadeleştirdim. sekiz x eşittir elli altı. sekiz ile hangi sayıyı çarparsam elli altı olur? yedi şeklinde yaptım. Yandaki noktalı kağıtta verilen taralı bölgenin alanı. Hmm. Burada bir büyük üçgen, bir de küçük üçgen var. Ne yapacağım? Büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartacağım. Bana ne kağıt vermiş? Noktalı kağıt vermiş. Demek ki noktalar üzerinden düz gider, giderek kenar uzunluklarını bulmaya çalışacağım. En rahat bulabileceğim uzunluk hangisi? Tabii ki noktalar üstünden giden. Burayı saydığımda büyük üçgenin tabanı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Yüksekliği ise bir köşeden bu tabana indirdiğim dik doğru parçası yüksekliğinde. Burası bir, iki, üç, dört, beş birim. O zaman büyük üçgenin alanı yedi çarpı beş bölü iki. Yani otuz beş bölü ikiden ne geldi? on yedi virgül beş geldi. Şimdi küçük üçgenin alanını hesaplayacağım. Bu bir dik üçgen. Direkt buradaki kenarı saydım. bir, iki, üç birim. Burası bir, iki, üç birim. Buranın alanı da üç çarpı üç bölü ikiden dokuz bölü iki, yani ne geldi? dört buçuk. Bana neyi soruyor?
on yedi buçuk eksi dört buçuğu soruyor. Buradan da cevabım ne gelir? on üç gelir. Diğer soruma geçtim. Şimdi burada dört tane üçgen görüyoruz. Bu dört tane üçgenin alanlarının toplamını soruyor bana. Şimdi bir tanesinden bakalım. Tabanı noktalar üzerinden geçeni daha hızlı bulabileceğim için üç. Buna ait yükseklik uzantısına bakacağım. Çünkü bu geniş açılı bir üçgen. Uzantısı nerede? Burada. Bu kaç birim? üç birim. Diğer üçgene baktığımda tabanı üç birim, yüksekliği de üç birim. Demek ki bu üçgenle bu üçgen birbirine eş. Yani alanları eşit. Diğerlerini de inceleyelim. Buraya baktığımda tabanı üç birim. Yine yüksekliği, uzantısına çizdiğim diklik üç birim. Aynı şekilde bu üçgenin de burası üç birim, yüksekliği üç birim. Demek ki buradaki bu, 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 bu. Yani dört tane üçgenim de birbirine eş. O zaman birinin alanını hesaplayıp dört ile çarparak bütün alanları toplamını bulabilirim. Hemen birinin alanını hesaplayalım. üç çarpı üç bölü iki. üç çarpı üç bölü ikiden dokuz bölü iki gelir. Benim dört tane birbirine eş olduğu için dokuz bölü ikiyi dört ile çarpacağım. Yine ne yapıyorum? Sadeleştirme yapıyorum ben. dokuz kere ikiden cevabım ne geldi? on sekiz geliyor. Evet, sonraki soruma geldim. Yine bir taralı bölge vermiş. üç tane üçgenden oluşuyor. Bu üçgenin alanını istiyor. Hemen tek tek bulacağım. Birinci üçgen burası olsun. Birinci üçgenin alanını hesaplayayım. bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. dört çarpı altı bölü ikiden sadeleştirdim. Ne geldi? Birinci bölgem on iki geldi. Şimdi ikinci bölgeyi hesaplayacağım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. bir, iki, üç, dört birim. Burası ikinci bölgem. dört çarpı altı bölü ikiden on iki. Şimdi üçüncü bölgemi hesaplayacağım. Burası bir, iki, üç birim. bir, iki birim. Bu üçüncü üçgenim olsun. Üçüncü üçgenimde iki çarpı üç bölü ikiden üç. Hepsini topladığım zaman bütün şeklin alanını bulmuş olurum. Buradan da cevabım yirmi yedi gelir. Evet, sonraki soruma bakıyorum. Şekildeki A B C üçgeninde A C A C on iki santim. B E şuranın tamamı dokuz santim. E D B D'nin üçte biri. Burada B E'nin ölçüsünü biliyorum. Açı, uzunluğunu biliyorum. dokuz bölü üçten ne geldi? üç. Demek ki burası üç birim, burası altı birim. Benden bu taralı bölgeyi, burayı istiyor. Ne yapacağım? Büyüğün alanından küçüğün alanını çıkartacağım. Önce alan A B C üçgenini buluyorum. Buradan on iki çarpı dokuz bölü ikiden elli dört geliyor. Sonra alan A D C üçgenini buluyorum. on iki çarpı üç bölü ikiden on sekiz geliyor. Burada taralı alan elli dört eksi on sekizden otuz altı oluyor. Evet, diğer bir örneğimize bakıyoruz şimdi. B D kenarım on beş santim. A E uzunluğum dört santim. Bir de bunu vermiş. B D'nin uzunluğu üç tane B C'ye eşitlemiş. Şimdi ben B D'nin değerini biliyorum, on beş değil mi? Buraya yerine yazdığımda B C'nin uzunluğunu bulabilir miyim? Evet, bulurum. B C'nin uzunluğu kaça eşittir bu durumda? beşe. Benim C D'nin uzunluğuna ne kaldı? Tamamı on beşti. beş de buradaysa on kalır. Bana alan A C D'yi soruyor. Yani şuradaki taralı bölgenin alanını. Bunun için de on çarpı dört bölü ikiden cevabım yirmi gelir. Şekildeki A B C üçgeninde B D'nin uzunluğu D C'nin uzunluğuna eşit. A C yirmi iki, D, D E dört. Şimdi burada bütün üçgenin alanını istemiş ama bana sadece A D C üçgeninin alanını bulabileceğim taban ve yüksekliği vermiş. Bir de ne vermiş? D C'nin uzunluğuyla B D'nin uzunluğu eşittir demiş. Şunu unutmayalım. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerde tabanlar birbirine eşitse alanlar da birbirine eşit olmak zorunda. O zaman ben A D C'nin alanını bulursam bu aynı zamanda A B D'nin alanına eşit olmaz mı? Evet. E bu ikisinin toplamı Neye eşit? Alan A B C'ye eşit. O zaman şimdi A D C'nin alanını bulalım. yirmi iki çarpı dört bölü ikiden kaç geldi? kırk dört. E bunun alanı kırk dört ise bunun alanı da kırk dörttür. kırk dört artı kırk dörtten bütün alanın ne gelir? seksen sekiz gelir. Evet, şimdi son sorumuza geldik. A B C, A B C D dikdörtgenin D C üzerinde rastgele bir E noktası seçiliyor. Buna göre A B E yani buradaki üçgen aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Ben E noktasından bir düz bir doğru çizersem, dik bir doğru çizersem iki tane dikdörtgen oluşturdu değil mi? Ben ne biliyorum? Dikdörtgende köşegen dikdörtgeni iki eş parçaya ayırıyor. Yani buranın alanına A dersem buranın alanı da A olmak zorunda. Buranın alanı B ise buranın alanı da B olmak zorunda. Ha, o zaman şunu diyebilir miyim? Alan A, E, B, A artı B'ye eşit. E bu da bütün alanın yarısı demek değil mi? Çünkü bütün alan A, B, C, D'nin alanı dersem iki tane A ile iki tane B demek. O zaman alan A, E, D bütün alanın ne kadarı? Yarısı. Yani cevap Ceyhan olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, dik üçgende alanı tekrar ettik. Burada dersimiz bitti. Kendinize dikkatli bakın. Sağlıkla kalın.